Arkadaşlar bugün me merhaba arkadaşlar, <laughs> bugün sizlerle babacıkla beraber oynuyoruz. Babacık yine nerelere gitti? Babacık nereye gittin?
Uzaya gidiyor.
Babacık nereye gidiyorsun? Bak buradayım, gel oraya. Görüyor musun beni?
Ay, ne bileyim aya bakıyorum.
Bak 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 şuraya gel buraya. Şuna bas şuna.
Şunu mu?
Aha. Bakın geliyor.
Öyle.
Babacık geliyor akşama kadar. Babacık yanlış. Babacık sana istediğin bir şey var mı?
Aa, uçsun lan.
Aa, babacık senin uçmana da ne olur. Bir çekiyoruz şurada. Git babacık şuna bas. Bas bas.
Aa, ineğe o lan, ineği kesiyor.
İnek mi? İnekle ne işi bu?
Oha.
<laughs>
Oha. Yine kaçıyor. Aa, kö köylüye geldik lan.
Köydeydik zaten babacığım. Daha yeni mi fark ediyorsun?
O ne?
Babacığım şurada bir dursana. Babacığım dur gel. Arkama bak. Arkana bak. Arkana bak.
Aa.
Dur babacığım. Birazcık daha dön. Birazcık daha dön. Heh, birazcık daha. Şimdi şuna bas birazcık. Şöyle. Ama şöyle şuraya gel.
Sakın kafasına tut.
Tamam mı? Tamam bacı, ne yapacağım şimdi? Hayır bacı gitme gitme.
Güzel.
Şimdi. Hacı buraya gidersen ölürsün değil mi?
Ha.
Hadi yürü git. Yürü git lan şuraya.
Gidiyorum lan. Oo. Bu ne ya? Hep bir karanlık.
Evet arkadaşlar. Şimdi babacı bana ışınlanabilirsin. Babacı bana ışınlan bana.
Şu, nasıl bu ortada ya.
Babacı bana ışınlan. Bak şöyle ışınlanıyorsun. Babacı şöyle ışınlanıyorsun. Bak şöyle. Bak şöyle ışınlanıyorsun.
Ha.
Işınlandın.
Ha.
Görüyor musun?
Ha şimdi
Tokmak kafa seni öldüreceğim.
tokma kafanı ben seni göremiyorum ki seni öldürüyor.
Ben uçuyorum çünkü.
Ha ben bunu ki öldüreceğim.
Öldür onu. E babacı sen gittin. Arkana bak. Arkana bak. Arkana arkana. Babacı o, vur. Kaçıyor kaçıyor kaçıyor. <laughs> Babacı senin yerinde ben öldürürüm.
Allah Allah.
Ha, şak.
Bu ne ya?
Ayarlara gir. Bu arkadaşlar benim babacığım. Ee...
Üçkağıtçılık ama e, ben kırmıyorum ki. Ben tuzağa düştük lan.
<laughs> ben kırıyorum. <laughs> Babacığım bir yukarına bakar mısın? Yukarına yukarına.
Bakayım.
Yukarı bak yukarı. <laughs> Ha, ben kırdım.
Vallahi geliyorum lan seni yemeye.
Ulan seni,
Sana, ben sana bir sürprizim var. Kaçman için sana on saniye veriyorum. Aa, kazmam mı yok? Al sana bak, şimdi sana kazma atacağım. Kaçman için on saniye, tamam mı?
seni ben seni öldüreceğim ulan, gel gel.
Babacığım bak, kaçman için on saniye lav atacağım. <laughs> Al şu kazmayı, bir yerleri kazıp kaç. Lav gelecek, öleceksin, eşyaların gidecek.
Aa.
<laughs> Kaç babacığım, şöyle kaçacaksın. Şöyle kaç kaç. Hayır babacığım, zıplamayacaksın şöyle. Babacığım kaç şöyle. Kıra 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 ölüyorsun babacığım, ölüyorsun. Zıplamayacağım babacığım, zıplamayacaksın. Ölüyorsun ki babacığım, şu an haberin var mı?
Allah rahmet eylesin.
<laughs> Aa, ölmedi.
<laughs>
Babacığım ölmedi. Babacığım altın elma. Aa, şimdi eşyaların gitti.
Allah rahmet eylesin.
Evet, şimdi babacık öldü. Babacık neredesin? <laughs> Cehenneme mi gittin?
Öldüm. Cehenneme gittim. Çok çok özledim.
Merhaba babacığım.
Merak etmiştim.
<laughs> Burası bizim evimiz. Kafayı yemiş. Hani beni şişleyecektin? Aa, bak ben sana en güçlü zırhı veriyorum. Bak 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 bak. Bak sana eşya atıyorum babacığım. Al. Tamam mı?
Bir tane eşek kalmadı lan.
Al sana, al sana, al sana. Babacığım al şunları, al al.
Bir tane eşek bu da yok ki.
Nasıl yok ya?
Bak.
Arkanda, arkanda. Bak arkanda. Bak bunlar babacı çok güçlü söyleyeyim. Giy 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 giy. Bir tanesi de yedek kalsın.
Hadi başlayalım.
Böyle savaş yapacağız. Babacı kırma orayı. Zor zor yaptım.
Ben.
Al sana lav atıyorum.
Ha.
Ben, babacı beni öldürürsün diye lav atıyorum. Hala almıyor. Babacı dur şimdi bir. Dur şimdi.
Hadi başlat.
Babacı.
Tokmak.
Babacı sen sadece bak sana atıyorum eşya. Netherite kılıç atıyorum bir de. Büyülü altın elma atıyorum. Erk, la, babacı kaçar, kaçarken lavı bırakacaksın ki ben yanayım. Arkadaşlar bu oyunda sadece iyi oynayanlar var. Şimdi babacıyı burada yok edeceğim. Gema sıfıra geçeceğim. Şimdi, şimdi geldik fasulyenin faydalarına.
Bu eğiliyor. Da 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 bana niye bakıyor?
Babacı niye?
Çok mu özledim?
<laughs> Çünkü sen şuna basacaksın. Bak vurmak için şöyle babacı. Babacı bak vurmak için yürümeyeceksin. Vurmak için bak bak. Vur, bak beni görüyorsun.
Tamam.
Babacı dur, basma basma. Vurmak için şöyle yapacaksın, tamam mı? Bir.
İki.
Dur babacı şöyle burada savaş yapalım. Tamam mı? İki.
Üç.
Vurmuyor.
Allahu Ekber. Babacı yukarı bakıyor. Yukarı bana bakman lazım.
Tanrı çubuğunda kılıç.
Babacı büyülü altın elmanı ye. Babacı büyülü altın elmanı ye.
Ha, tamam.
Öyle ye, ye, ye. Tamam mı? Kaç kalbim var? Kılıcını al eline. Babacı kılıcını al. Bak ne yapabilirim senin için başka? Her şeyi verdim. Başla. Babacı havaya bakmayacaksın.
<laughs>
Böyle vuruyorsun babacı şöyle. Böyle vuruyorsun, tamam mı? Bak babacı aşağı öyle bakmıyorsun. Bunu hareket ettirmiyorsun. Babacı öyle vuramıyorsun.
Nasıl vuruyoruz?
Şöyle bak babacığım. Bak böyle duruyorsun, böyle vuruyorsun ve şunları hareket ettirmeden vurman lazım. Tamam mı? Bir, iki, üç. Oh. Of. Babacı aşağı vurma, bana vur.
Evet.
Yukarıda. Merhaba Allah. Ol sana. Ben kaçıyorum. <laughs> Ben ne yukarı bakıyorsun? Yürümen gerekmiyor mu? Babacı yürümen gerekmiyor mu? Nereye gidiyorsun? Babacı bak seni öldürüyorum.
Uzaya gidiyorum.
Babacı aşağı bak. Böyle yap. Bak bak böyle bak. Babacı babacı. Arkadaşlar şimdi ben babamın ağzını burnunu kırıyorum.
Ulan.
He. Şimdi sen sıçtın. Babacı şuraya bak şuraya. Bak şuraya. Büyülü altın elma yine ye. Yine ye. Yine ye. Ye şöyle. Şimdi lav bırak. Ay babacık kendin uzaklaş ama. Ölüyor mu oğlum? Hayır. Hayır. Ah.
<laughs> Hadi. Vallahi ben kazandım. <laughs>
Ha, geri geliyorum iki dakika. Ee,
Ben kaçıyorum.
kaç kaç nereye kadar kaçabileceğim?
Bu ne demek lan?
Ay ölüyorum.
<laughs>
Aşağı aşağı ne kadar eşyam kaldı. Hepsini alacağım. Oh ve elmas kılıcım kalmış. Geliyorum oğlum. Beni lavla öldürebilirsin ama kalbinle öldürürüm. Babacı kılıcını niye çekmiyor? Şöyle akşama kadar vurayım ben. Babacı altın elmayı çekti. <laughs> Babacı kılıç kılıç.
Kılıç yok ya oğlum.
Bak burada.
Ha.
Hadi gel bak şimdi yalnız. Olsun mu? Oğlum!
<laughs> Gel lan gel. Şiş kebabı yapıyorum.
Şiş kebap gözü.
Ne yapıyorsun? Gördün mü?
Babacı neredeyim? Babacı.
Gel cesaretim varsa teke tek kapışalım.
Geldim. Teke teke kapışıyoruz zaten.
Hadi ya, önüme gel önüme.
Önündeyim zaten babacığım. Önüne bir bakmayayım, sen aşağına bakıyorsun. Önüne bir bak. Görüyor musun? Kafanı dön şöyle. Bak babacığım buradayım. Görmüyor musun?
Önce seni öldürürüm de.
Allah canım var.
Ulan nereye kaçıyorsun? Tokmak kapı.
Lav alabiliyor muyduk? Allahu Ekber.
Allah adam bana bir vuruyor uçuyor.
Gel lan tokma kafa gel.
Oo, lava atıyor beni. Babacığım bir de kılıcın altını kılıcını alsana. Hadi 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 lava atacağım babacığım. Hadi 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 ha, böyle git hadi.
Manyak oldu.
Öleceğim. Gidiyorum lava babacığım.
Öldünüz.
Evet. Bakın.
Sen yenildin.
Sen yenildin.
Puh!
Babacığım bak kanların çıktı.
Aa,
<laughs> Babacığım bak bir bana.
kaç dakika kaldı video?
Bakayım. Birazdan bitiririz videoyu. Arkadaşlar bu, babacı bu videoyu, babacı bu videoya kaç like istiyorsun?
Vallahi yirmi.
Tamam.
Hiç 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 bilmedim halde. Gel lan gel. Tokma kafa.
<laughs> Allah geliyorum. <laughs>
Bu ne ya be? Üçkağıtçı, hileci.
Neden? Elmas kılıcım var diye mi?
Ya önümüzü görmüyor. Ben göstermedi hileci.
Tam bak. Aa, babacı şuraya basacağım. Ben de diyorum niye hiçbir.
Ben uyuyacağım lan.
Ama seni uyutayım o zaman. Peki. Yine yangınlar yine ben.
Öyle öyle saçma üçkağıtçı oğlumuz.
Merak etme.
Ben
Yine yangınlar yine ben. Yeniden doğaya bas, yeniden doğ. Bak şurada. Bak babacı sana en güçlü eşya. Oo babacı vurma. Sana bir eşya vereceğim.
Ben sana şey vereceğim.
Bak babacı eşyaların. Arkadaşlarım, arkadaşlar babacı videosuna gelmek istiyorsunuz. En fazla e, beş like. Hiç güzel olmadı belli ama komik oldu bizim için. Kafana vururum oğlum.
Allah.
Ha, babacı gizli sandığı buldular. Ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Tamam tamam. Tamam bir daha öldürmeyeceğim, al eşyalarını.
Ay.
Eşyaların diğer tarafta.
Ben seni öldüreceğim oğlum. Öldürme diyorum.
Ya, görmüyor musun beni? Babacı nereye tıklıyor? Bak babacı bak. Yine yangınlar yine. Allah vurdum lan kafama. Sen bana kafama mı vurdun babacı? Ben de senin beynine vuruyorum.
Ya üçkağıtçı arkadan da vuruyor kalleş.
<laughs> Merhaba. Hadi.
Merhaba, merhaba. Merhaba.
Merhaba. Babacı yukarı baktın mı? Yukarı niye bakıyorsun yeğenim? Babacı yukarıda öyle yokum ki. Hiç hasar yemiyorum.
Köşeye, köşeye sıkıştın. Sen
Evet köşeye sıkıştım babacı. O yüzden mal gibi orada bekliyorum.
Hadi babacığım al on bin kere vur bana. Vur babacığım bana vur. Vur aslanım. Al şu kılıcı da şöyle vur. Bak şu kılıcı al. Bak şununla vur. Al vur vur vur. Vur. Bak şöyle gel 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 yanıma gel. Şöyle dur. Şöyle. Vur sağdan soldan. Üstten alttan şöyle vur vur vur.
Seni öldüreceğim.
Hop, yiyeyim şunları.
Seni.
Babacığım oraya vurma, buraya vur buraya. Ah, ah. Hadi öldür öldür, buradayım lan. Hadi. Bak seni altın elmayla öldürürüm. Yandan soldan.
Babayı öldürdüm.
Hadi öldür öldür. Ah.
Babayı öldürdüm.
Ha bu arada sana birazcık da ses atayım. Al. Bak atıyorum.
Nasıl?
Ama arkana gidiyor. Bak şimdi veriyorum sütleri, aldın mı? Seni şimdi öldüreceğim. <laughs> Canım gitmiyor. Canım gitmiyor. Aa, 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 aa. Oh.
Oh. <laughs> Gitme.
Canım gitmiyor.
Hadi.
Buradayım. Arkadaşlar annemin on numara <laughs> babacı burada kaldı. <laughs> Kapı babacıyı sıkıştırdım. <laughs> Babacıyı sıkıştırdım. Babacı neyse. Allah çıktı. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Baba. Babacığım beni öldür lan. Bu videoda bu kadar böyle bitsin. Beni öldür öyle bitsin. Al babacığım. Al şunları da. Vur bana. Kılıçla vur. Böyle şey içeyim şuraya. Tamam vur. Babacığım hadi vur vur. Babacığım vur vur. Şöyle vur. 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 Vur.
Evet kazandım.
Evet kazandım. Babacığım gel şimdi yanıma. Dur babacığım. Dur. Ben bire geçiyorum. İkimiz de geçtik. Gel babacığım şuraya. Dur arkadaşlar ben ayarlayıp geliyorum. Şunu keseyim diye.
Nasıl?
Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Babacıkla videonun ve ee, neydi babacı ya? Unuttum. Babacıkla beraber videomun gelmesini istiyorsanız bu videoya beş like. Arkadaşlar beş like gelirse ben niye küçüğüm onu unuttum ya. Tam boş ver. Arkadaşlar babacık da elmas kılıçla bitiyor. Hadi biz de üretelim. Hadi babacığım bir savaş yapalım. Allahu Ekber. Tamam tamam arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik.
Hadi.
Görüşürüz.
Görüşürüz.